Geleneksel tariflerin glutensiz ve rafine şekersiz uyarlamasını yapmayı sevdiğimi sanırım artık biliyorsunuz. Bu kez yönümüzü Avusturya'ya çevirdik. Avusturya'nın meşhur elmalı strudel tatlısını glutensiz ve rafine şekersiz bir şekilde uyarlamaya çalıştım. Elmalar sulanmasın diye tapyoka nişastası, geleneksel tarifteki ekmek kırıntısı yerine ise fırınladığım Hindistan cevizi rendesini ekledim. Hamur yerine ise pratik olması açısından son günlerde revaçta olan pirinç yufkasını kullandım. Geleneksel tarifteki büyük rulo yerine porsiyonluk rulo yapmayı tercih ettim. Pişirme aşaması için iki yöntem kullandım. Birincisi fırında, ikincisi ise sade yağ eklenmiş tavada. Bana göre tavada pişen çıtırlık ve lezzet açısından fırında pişene göre daha lezzetli oldu.